Annelik ve babalık, varoluşundan günümüze değin insanoğlunun hiç değişmeyen vasıflarından yalnızca ikisi. Her anne babanın eninde sonunda istediği böylesine tatlı bir yavruya sahip olmak. Ancak bazı çiftlerin çeşitli nedenlerden dolayı çocukları olamıyor ve bunun için de denemedik yol bırakmıyorlar. Çağdaş tıbbın imkanları çocuğu olmayan çiftlere yeni bir fırsat sunuyor. Ülkemizde de uygulanmaya başlanan ve başarılı sonuçları alınan bu yeni yöntemin adı tüp bebek. Evet, şimdi ilk defa ülkemizde tüp bebek yöntemiyle çocuk sahibi olan Çokar ailesiyle birlikteyiz. Efendim, önce sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ben e, Ece'nin babası Atilla Çokar. E, İstanbul doğumluyum. Güzel Sanatlar Akademisi mezunu mimarım.
Peki tüp bebek yapmaya nasıl karar verdiniz? Önce onu öğrenelim.
E, efendim e, bizim bin dokuz yüz seksen senesinde evlendikten sonra bir iki sene e, rahat edelim dedik. Yani çocuk yapmayalım. Fakat sonra çocuk yapmak istediğimiz zaman e, eşimin problemli olduğunu gördük. Çeşitli doktorların, e, çeşitli hastanelerin teşhisleri bize bunu getirdi. E, tek yol kaldı tüp bebek konusu. Bunu denemeye eşimle beraber karar verdik.
Daha sonraki olanları eşinizden öğrenelim müsaadenizle.
Buyurun.
Ee, sizi tanıyalım. Kaç yaşındasınız?
Ben otuz üç yaşına girdim. Eee, hukuk fakültesi mezunuyum. Adım Özden Çokar.
Peki kaç yıllık evlisiniz Özden Hanım?
Eee, dokuz sene bitecek. Eee, seksen yılında evlenmiştik. İşte dokuz sene oldu.
Peki tüp bebek için ilk müracaatı ne zaman yaptınız?
Eee, ben ilk önce İngiltere'ye gittim. Londra'da, eee, Hammersmith Hospital'da mister Winston, eee, tarafından, eee, tedaviye alındım. Eee, onun laparoskopi yaptı, başka bir imkanım olabilir mi diye, ki her hastaya yapıyorlarmış tüp bebeği denemeden. Daha kolay, daha rahat başka bir imkan olabilir mi diye. Eee, olamaz dedi. Tek çare tüp bebek. Eee, deneyelim. Tabii biz çok sevindik. Ben çok ümitsiz gitmiştim oraya.
Eee, yalnız şansınız yüzde on beş dedi. Sakın fanteziye kapılmayın. O bile bizi mutlu etmişti o zaman. <chuckles> Bir kez denedim, olmadı.
Evet.
seksen yedi senesinin Haziran ayında bir buçuk ay, eee, o hastanede kaldık. Sonra kısmet Ege Üniversitesi'ndeymiş, onu öğrendik. Eee, Türkiye'de başladığını. Benim İngiltere'de yine randevum vardı. İşte, eee, İzmir'e gittim, bir bakayım dedim. Sonra Refik Hoca ekibi sağ olsun, eee, Erol Tavmergen, sevgili Ege Hanım, çok güven verici bir ekipti. Eee, hiç düşünmeden orada yapmaya karar verdik. İkinci denememizde İzmir'de çok şükür Ece'mize kavuştuk.
Peki hamile kaldığınızı öğrendiğinizde neler hissettiniz?
Ah sormayın, o ayrı bir konu. Eee, bir bana uzun süre hamile olduğumu söylemedi Refik Hoca.
Öyle mi?
<chuckles> Evet, eee, herhangi bir aksilik olur da, eee, mutsuz oluruz diye.
Bir de, e, sizin için şu özellik var, ilk defa sizde denendi değil mi Türkiye'de?
İlk defa denendi, olmadı.
Evet.
Sonra ben zannediyorum sekizinci hastaydım olduğu zaman.
Ama gebe kalan ilk kişi sizsiniz.
İlk hasta benim, evet.
Evet.
Gebe kalan ilk tüp bebek, eee, deneyen anne benim.
Peki Atilla Bey ne zaman öğrendi hamile kaldığınızı?
<laughs> Özden Hanım'dan daha önce öğrendim.
Evet.
Öyle mi?
<laughs> E, yapı olarak Özden Hanım oldukça heyecanlı e, bir kişiliğe sahiptir.
<laughs>
E, hamilelikte de bu heyecan e, oldukça tedirgin edici bir olay. Hoca bunu anlatınca e, bana kendisinden bir müddet saklamak zorunda kaldım.
Evet. Peki Ece'yi kucağınıza aldığınızda neler hissettiniz?
Büyük mutluluk canım, yani onun tarifi imkansız.
Onca yıl bekledikten sonra bir çocuğa kavuşmak herhalde çok güzel bir duygu olsa gerek.
Evet. Çok haklısınız.
Peki Özden Hanım, siz neler hissettiniz?
Ben inanamadım. <chuckles> Beni iki gün uyutamadılar. Ece yanımda yatıyordu.
Evet, kesin.
Uyuşturucu bir şeyler yaptılar. Biraz gözlerimi kapayım diye. Ateşim çok çıktı. Hep bebek oradan gidiverecekmiş gibi geliyordu bana.
Evet.
Odamdan ayırmadım hastanede. Eee, sonra alışıyor insan. O da bize alıştı. Biz de ona alıştık.
Bilindiği gibi Türkiye'de ilk defa tüp bebek uygulamasını Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Refik Çapanoğlu gerçekleştirdi. Şimdi Sayın Çapanoğlu ile birlikteyiz. Efendim, önce bize tüp bebek uygulamasının kısaca tarihçesinden bahseder misiniz ve ülkemizde ne zaman uygulanmaya başlandı?
Tüp bebeğin tarihçesi çok eskilere dayanmaktadır. Hatta bunun tarihin ilk devrelerinde Hindistan'da yapıldığı kayda geçmiştir. Fakat tarih tam belirlenmemiştir. Belirli tarih bin sekiz yüz senelerine e, gitmektedir. Ondan bu tarafa ilk önce hayvanlar üzerinde ve bin dokuz yüz elliden sonra da insan e, yumurtaları üzerinde çalışmalar başlamıştır. Fakat e, bu çalışmalarda muvaffak olan, e, malum bütün dünyaca tanınmış ve ismi duyulmuş olan iki şahıs var. Birisi Edward, diğeri Steptoe. İngiltere'de Royal Clinic'te e, tüp bebek, tüp bebeği ilk elde eden iki araştırıcı olmuştur. Tarihi de e, yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesidir.
Evet.
Türkiye'de e, bizim tüp bebeğe e, başlama şeyimiz bin dokuz yüz seksen sekiz senesinin otuz bir Mayıs'ına e, dayanmaktadır. Ondan sonra uygulamalara e, hazırlığımızı yaptık uygulamalar için ve on yedi Temmuz bin dokuz yüz seksen sekizde ilk uygulamayı gerçekleştirdik.
Peki Sayın Çapanoğlu, neden tüp bebek deniliyor? Bunun bir sebebi var mı efendim?
Bebek denilmesinin sebebi şu, e, anne adayından alınan yumurtalar dış dünyaya alınıyor ve orada tüp içerisinde veyahut da herhangi bir kap, petri kapları içerisinde besi yerinde, e, saklanıyor. Erkekten alınan e, tohum hücreleri de aynı yere konup, tabii biz e, muameleden geçtikten sonra aynı yere konup orada döllenmesi sağlanıyor. Yani vücut dışarısı dışında bu olay olduğu için e, tüpte veyahut petri kutusunda e, onun için e, tüp bebek deniyor. Fakat genel beynelmilel ismi in vitro fertilizasyondur bunun. Türkçe'ye tercümesi tüp bebek olarak e, geçmiştir.
Sayın Çapanoğlu, tüp bebek uygulamasının kadın ve erkek için şartları nelerdir?
Evet, e, tüp bebek uygulaması herkese uygulanamaz. E, şartlar aranması lazım ve o şartları haiz kimselerde ancak uygulanıp muvaffak olunabiliyor. Kadın için yaş faktörü var. Erkek için de var gerçi ama e, erkek daha ileride, ileriki yaşlarda e, sperm yapabiliyor ve de, dölleme kabiliyetine sahip olabiliyor. Fakat kadın kırk yaşından sonra e, çoğunlukla hamile kalma şansını yitiriyor e, ve Ardından da malum herkes tarafından bilinen doğan çocuklarda bazı anormallikler görülebiliyor. Onun için biz kırk yaşın üzerindekileri e, uygulamaya almıyoruz. kırk yaşın altında olanlarda da aradığımız şartlar şunlar. Bir kere e, kadının yumurtalıklarının olması lazım. En az bir yumurtalığının olması lazım. Ve bu yumurtalıkların e, fonksiyon, spontan olarak fonksiyon yapabilmesi veyahut da tedavi ile fonksiyon yapabilir duruma getirilmesi, yani yumurtlama yapabilir olabilmesi şarttır. Diğer bir e, şart, bu yumurtalıklara karından veyahut da hazneden e, varılabilmesi, yani bir yolun bulunması. Diğer şart, e, döllenmiş bir yumurtayı içerisinde gebeliğin sonuna kadar barındırabilecek bir rahminin olmasıdır. Tabii ki diğer faktörler gebeliğe engel olacak diğer e, sistemik hastalıkların da olmaması lazım. Erkek için e, söylediğim gibi yaş biraz daha ileri yaşlar e, mümkün e, şey edilebilir, alınabilir erkekler daha ileri yaşlarda. Ve erkekte aranan şart da şu: olgun bir yumurtayı dölleyebilecek sperm e, kalitesine ve kantitesine sahip olması lazım.
Evet, yani bu demektir ki her çocuğu olmayan kadın veya erkeğe tüp bebek uygulaması yapılamaz.
Tabii ki. Tabii ki yapılamaz. Ee, mesela rahimi olmayan bir şahsa tüp bebek uygulayamayız. Yumurtalıkları olmayan bir şahsa uygulayamayız ve erkek için de aynı şeyler düşünülebilir.
Efendim, daha önce yaş sınırı otuz beşti. Siz bu yaşın kırka çıkarılmasını önerdiniz ve zannediyorum şu anda üst yaş sınırı kırk. Peki bunun sebebi neydi? Neden bu yaş sınırını yükselttiniz?
Yaş sınırını şunun için kırka kadar yükselmesini uygun bulduk biz. Ee, ama yaş sınırı hemen hemen tamamen kaldırıldı fakat biz kırkta karar kıldık. Sebep şu idi, otuz beşi geçmemizin sebebi, e, malum çoğunlukla entelektüel insanlar çocuk sahibi olmak için, tüp, tüp bebek sahibi olmak için, daha doğrusu tüp bebek sahibi olmak için müracaatlarını yapıyorlar. E, tabii bunların e, fakülte bitirmesi, e, hayata atılması, evlenmesi için e, bir zamana ihtiyaç olması, evlendikten sonra e, evini, yerini, işini düzene sokabilmesi, bütün bunları birbirine eklediğimizde e, yaş otuzu geçiyor. E, bunun ardından çocuk sahibi olmayı e, arzu ettiklerinde de bir iki sene bu şekilde çocuk Olup olmayacağını anlayana kadar bir iki sene geçiyor. Ardından hekim tetkikleri uzun bir zaman alıyor ve yaş otuz beşi geçiyor ve ondan sonra şu ortaya çıkıyor. Kadının yumurtalık yolları kapalı veyahut da e, normal yollardan çocuk sahibi olamayacağı ve tüp bebeğe müracaatı icap ediyor. Tabii otuz beşte kalırsak e, o zaman bunlara yardımcı olamayız. Onun için kırkı tercih ettik.
Sayın Çapanoğlu, tüp bebek olayının mekanizması nedir? Açıklar mısınız efendim?
Evet, e, müracaat eden çiftler tetkikten geçirildikten sonra kadının hamile kalmasında herhangi bir mahsur görülmediği takdirde uygulamaya geçiliyor. E, kadının birden fazla yumurta, yumurtlama yapmasını sağlamak için yumurtalıklar stimüle ediliyor. İlaçla uyarıyoruz ve birden fazla yumurtlama yapacak duruma getirdikten sonra e, biz e, yaptığımız tetkikler sonucu ne zaman yumurtlayacağını, hangi saatte yumurtlayacağını tespit edebiliyoruz. O saat geldiğinde e, genel anestezi altında gerek karından gerekse hazneden e, yumurtalıklara erişilip oradan mümkün olduğu kadar çok yumurta alınıyor ve bunlar besi yerine konup erkekten alınan e, spermlerle, tohum hücreleriyle karşılaştırılıp döllenmesi sağlanıyor. Döllenen yumurtalar aşağı yukarı kırk dört ile kırk sekiz saat içerisinde iki hücreli, dört hücreli, altı hücreli duruma, yani insanın ilk taslağı e, oluşuyor. Bu devrede bu taslak bir embriyo diyoruz biz bunlara. Onlardan e, sağlıklı, sıhhatli olanları seçip rahim içerisine koyuyoruz ve böylece gebe kalmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Siz Türkiye'de ilk defa tüp ikizlere sahip olan ailesiniz. Biraz sizi tanıyalım efendim.
Ben Münir Vatan,
Kaç yaşındasınız?
otuz altı yaşındayım.
Peki kaç yıllık evlisiniz?
on üç yıl bitiyor, on dörde giriyoruz işte.
Tüp bebek yapmaya nasıl karar verdiniz?
İşte geçen sene hanım doktora gidiyor. İşte doktorun tavsiyesiyle İzmir'e Tüp Bebek Merkezi'ne müracaat etmiştik.
Peki daha önce çocuğunuz hiç mi olmadı?
Hiç olmadı.
Evet. Ee, daha sonraki aşamaları eşinizden öğrenelim. Sizi tanıyalım.
Ben Nermin Vatan, otuz dört yaşındayım. on üç yıl öncesi Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç etmiştim. İki sene sonra Türkiye'de bir ameliyat geçirdim. O ameliyatın sonuçlarında öğrendim ki tüplerim alınmış. Tabii tüpler alınıncaya kadar bende ümit kalmamıştı. Hani hamile kalma şansım yoktu.
Evet.
Ve diğer doktora gittim. Orada filmim çekildi. Şu anda dedi mucize bir olay dedi. Ancak dedi bu merkezler yurt dışında falan var dediler.
Ancak tüp bebeğiniz olabilir dedi.
Evet, evet.
Evet.
Ve yurt dışında bu olay çok pahalı olduğu için hani bizim imkanlarımız olmadı. Çünkü eşim ve ben özel şirketlerde çalışıyoruz belirli bir maaşlarla. Ve bekledik, Sağlık Bakanlığı zaman gelir de Türkiye'mizde böyle bir izin verir. Aynı merkezler bizde de kurulur. Netekimse geçen yıl bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İzmir'de açıldı. Doktorum da o anda dedi, Nermin bekleme, tüp bebek merkezine git. Ancak şu anda zamanı. Ve tüp bebek merkezine müracaat ettim. Tam bizim için bir vakasınız dediler. İşte iki üç ayın içinde tahliller, laparoskopiler derken Ağustos'un sonunda üç yumurtayla bana transfer olmuştu.
İlk uygulamada hamile kaldınız, öyle mi?
Evet, evet.
E, üç yumurta dediniz, üçü de yaşadı mı belli bir süre?
İlk bir ayın içinde üçü de yaşadı. O bir aydan sonra üçüncü ayımda ultrasona girdiğim zaman tek iki yumurtanın sağlıklı büyüdüğünü gördük.
Peki hamilelik esnasında sorunlarınız oldu mu?
Muhakkak tabii her hamile kadın gibi tabii bünyenin bazı şeylere karşı hassasiyeti vardı. Biraz iştahsızlık, aşermeler falan oldu. Tabii normal hamileliklerde olan şeyler maalesef bizlerde de oluyor.
Bulantınız var.
Bu hani en ufak bir farkı yok aralarında.
Evet, peki onca yıldan sonra iki bebeğinizi kucağınıza aldığınızda neler hissettiniz?
Tabii insan birdenbire heyecanlanayım mı, sevineyim mi derken şaşırıyorsun. Ben de hala bugün inanamıyorum bu çocuklar benim olduğuna. Devamlı onları izlemekten hani kendimi kaybediyorum.
Peki efendim, e, siz neler hissettiniz iki bebeğinizi görünce?
Tabii mutluluk, hani baba olmanın bir tadını aldık yani.
Buraya buraya bak. Bak sen su içeceksin. Bu, bu, bu. Hadi oğlum iç. Sen içecek mi oğlum? Ay içmez.
Sayın Çapanoğlu, daha önce tüp bebek denemesi yapıp düşük yapanların veya daha önce çocuğu olanların tüp bebeği tekrarlama şansları var mı?
Çoğuna uygulama tekrarlanabilir. Ee, çocuk sahibi olmuş olan, düşük yapmış veyahut da hamile kalamamış olan hanımların çoğuna defalarca bu uygulama yapılabilir ve her seferinde de hamile kalma şansı tekrarladıkça artar.
Efendim, bir tüp bebek uygulamasında çocuk sahibi olma şansı nedir?
Çocuk sahibi olma şansı bugün için çok düşük sayılır. yüzde on on beş arası ve dış ülkelerde de daha fazla değil. Yalnız verilen rakamlar çoğunlukla gebe kalma e, adedini gösteriyor. Bir çift gebe kalmak için değil, canlı çocuğa sahip olmak için müracaat ediyor. Gebe kalıp düşük yapmak, dış gebelik olmak, tabii ki bunlar e, şansları var.
Şanslı.
Tabii nitekim bizde de ikisi e, düşük yaptı. E, o da gebe kalma yönünden e, sayılıyor fakat arzu yavrusunu kucağına alıp evine dönmedir. Bizdeki rakam tam söylenemez şimdi, otuz sekiz kırk şey içerisinde e, aşağı yukarı yüzde on on iki civarındadır. E, Avrupa'nın ortalaması yeni bildirilen rakamlar yüzde sekiz virgül dokuz kişi çocuğuna sahip olabiliyor. E, Bu kadar düşük şu an.
Efendim, bir de ailelerin merak ettiği tüp bebeğin maliyeti. Ortalama olarak bir tüp bebek kaça mal oluyor?
Maliyeti net olarak bugün için söylemek güç. Şöyle ki, biz müracaat edenlerden iki milyon lira kuruluşumuz için tüp bebeğin devam etmesi ve e, yeni ataklar yapabilmesi için ihtiyacımız olan maddi e, şeye yardıma ihtiyacımız var. iki milyon lira bağış alıyoruz.
Evet.
Geri kalan e, masraflar şahıstan şahısa değişiyor. Bazı hanımlara e, yumurtalıkları uyarabilmek için e, bir siklüs, bir devre içerisinde otuz otuz altı iğne yapıyoruz. Bazılarına sadece sekiz iğne yetiyor. Bazılarına pahalı ilaç kullanma mecburiyetinde kalıyoruz. Bazılarına sadece ucuz e, hap yetiyor. Bunları önceden biz tayin ediyoruz. Ve bazı şahıslar lüks odada yatmak istiyor. Bazıları maddi durumuna göre koğuşta yatmayı, yatmakla iktifa ediyor. E, o masraflarını da kendileri ödüyorlar iki milyondan hariç olarak. Tabii ki fiyatlar böylece değişiyor. Bazısında beş milyonu geçiyor, bazısında beş milyona varmıyor.
Sayın Çapanoğlu, bütün bunları gerçekleştirirken ne gibi sorunlarla karşılaştınız?
Tabii ki ilk defa ülkemizde uygulandığı için e, değişik alet, değişik yer ve değişik bilgilere sahip insanlara ihtiyaç oldu. Bunları temin edebilmek epey güç oldu ve halen e, Malum teknoloji günden güne ilerliyor ve e, bu teknik takip edildiği takdirde muvaffak olma oranları yükseliyor. E, bu şartları temin edebilirsek, bu ihtiyaçları temin edebilirsek herhalde çok daha iyi e, sonuçlara kavuşacağımızı tahmin ediyorum. Biz kuruluşumuzu bağışlarla kurduk, çoğunlukla bağışlarla kurduk ve bağışlarla yürütüyoruz, bağışlarla geliştiriyoruz. Eğer biz sadece tüp bebek e, şeyinde bugünkü durumda kalırsak çok çabuk e, kaybederiz. Onun için e, mecburen dünyada olanları takip etme ve onlar gibi araştırma yapma mecburiyetindeyiz ve büyük araştırmaların arifesindeyiz bugün için. Henüz daha başlamadık. İhtiyaçlarımızı temin eder etmez başlayacağız.
Kübra. Kim? Kim senin anne? Kim senin anneciğim? Şimdi de Türkiye'deki en küçük tüp bebeğe sahip olan aileyle birlikteyiz. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Sabit, soyadım Sultan. Serbest olarak çalışmaktayım. Ee, yaşım otuz üç.
Peki tüp bebek yapmaya nasıl karar verdiniz Sabit Bey?
Ee, evlilikten iki yıl sonra çocuğumuz olmuyordu ve doktora başvurduğumuzda bize kist var dediler ve ameliyatla alındı. Ameliyat neticesi tüpler de alınmıştı. Bunun e, neticesinde çocuğu, hanımın çocuğu olmaz dediler doktorlar ve bunun için başka yere başvurduğumuzda dediler ki tüp bebeğiniz olur. E, bu da daha Türkiye'de başlamamıştı ve Almanya'ya raporlarımızı gönderdik. E, buradan gelen neticede bize tüp bebeğiniz olur dediler. Fakat e, ücret biraz yüksek olduğu için biz de Türkiye'de başlaması için bekledik.
Daha sonraki aşamaları eşinizden öğrenelim. Sizi tanıyalım önce.
Adım Saadet Sultan, ev hanımıyım, otuz yaşındayım.
Kaç yıllık evlisiniz Saadet Hanım?
on yıllık evliyim.
Evet. Ege Üniversitesi'ne başvurduktan sonra neler oldu bize anlatır mısınız?
İşte Ege, Ege Üniversitesi'ne eşim gittiğinde ilk, yani yeni açılmıştı orası, eşim gitti ve benim bütün raporlarımı götürdü. Uygun görüldü, eşin gelsin dediler. Gittim. Ondan sonra işte bir takım tahliller yapıldı. Tüp bebeğin olur dediler. Biz de hemen yani başladık tüp bebeğe. İlk deneme geçen sene Temmuz ayında yapıldı.
Ee, ilk deneme dediniz, e, birden fazla deneme oldu galiba. Peki ilk deneme başarılı olmadı mı?
Başarılı olmadı ilk deneme. İki, iki buçuk ay sonra işte ikinci deneme için başvurduk.
Pe-
Ve kızımız oldu.
Hamile kaldığınızı öğrendiğinizde neler hissettiniz?
Hamile kaldığımı, kaldığımı öğrendiğim zaman çok mutlu oldum. Zaten şöyle bir şey oldu. Tahlillerim benim hani olumsuz çıktı ilki.
Evet.
Ondan sonra yanlışlık olmuş. Tekrar laboratuvarım eve kadar geldi. Hamilesiniz dedi ve çok mutlu oldum.
Peki doğum yaptığınızda, kızınızı gördüğünüzde sağ salim neler hissettiniz?
Çok mutlu oldum. Allah bütün isteyenlere nasip etsin.
Peki Sabit Bey, siz öğrendiğinizde doğumu, bir kızınızın olduğunu öğrendiğinizde neler hissettiniz?
Çok mutlu olduk. Bana bambaşka bir duygu. Allah her isteyene versin.
Maşallah kızınız Kübra çok sağlıklı görülüyor. Peki bir ikinciyi düşünüyor musunuz?
Evet. Şimdilik düşünmüyoruz. Onun sevgisi bize yetiyor. Allah her isteyene versin.
Peki efendim, ilk tüp bebeği kucağınıza aldığınızda neler hissettiniz?
İlk e, tüp bebek on sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen dokuz günü e, doğdu, dünyaya geldi. Tabii ki ilk olduğu için endişeliydim. Acaba sakat çocuk doğabilir mi düşüncesi vardı kafamda. E, tüp bebekte sakat doğma şansı az olmasına rağmen gene de olabilirdi. Ve ilk olduğu için endişem oydu. Sağlam, sağlıklı, e, ağlayan, bağıran bir çocukla karşılaştığımda, e, görevini yapmış bir insanın mutluluğunu hissettim. Bunu ancak tarif etmek imkansız, hissedilebiliyor. E, tabii ki benimle beraber bütün ekip sevinç çığlıkları içerisindeydi.
Efendim, verdiğiniz bilgilere çok teşekkür ediyoruz.